Bu ne abi ya? Her yerde bir şeyler var. Ben anlamadım. Uçak kokpiti gibi bir şey bu ya. Çözemedim ha, bu nedir yani? Burada bu şeyler çekiyorum böyle bir şey. İki elle mi elle. Burada bir şeyler var. Vallahi çözemedim. Arkadaşlar şimdi CFMOTO Ecem'in dediği bir CFMOTO'yla 4x4 ATV'nin tanıtımını yapacağız. Anlatacak çok şey var. Hemen öncelikle ben size fiyatından bahsedeceğim. Herkes çünkü önce onu merak edecektir. 230 bin lira gibi liste fiyatı var. Bu parçalar, çantalar yani sonradan ekstra size giriyor. Bu ATV'miz enjeksiyonlu, arka ön disk, 4x4, ağır, yavaş, diferansiyel kilitleme. Yani dolu, dolu. Yani şöyle bir gelir misin? Hani sürücüyü geçtim abi. Şuna bakar mısın ya? Bu artçı ne yapacak abi burada? Artçı ne yapıyor burada ya? Hemen oturayım. Şöyle gör. Artçı için ATV'mizde 4x4 ATV'mizde sadece bunlar ekstra. Aynı zamanda arka tarafta bak şöyle bir şeyimiz var. Çeki demirimiz var. Fabrikasyon. Bak üzerinde zaten CFMOTO yazıyor. Onayı da var. Plakalı. Bu bir traktör. Traktör bu ya. Traktör sınıfına giriyor. B sınıf ehliyette kullanabiliyorsunuz. Motosiklet ehliyeti kullanabiliyor. Burada neyimiz var? Burada da bir gözümüz var. Yine CFMOTO. Bakalım içine neler koymuş. Oo. Bu ne abi? Tamirciye gitmeye gerek yok. Her şey burada. Bu nedir ya? Çok güzel. Böyle gelelim. Niye dolu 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 diyorum ya. Burada 12 volt çakmaklığımız var. Burada iki tane USB'miz var. Burada vites kolumuz var. Boş, geri, park, high, low. Bu tarafa gel. Burada LED'imiz var. Zaten göstereceğim. LED kapalı, far uzun. Bu nedir abi?
Ani tepkimelerde bir anda kendini kaldırsın, kaptırsın diye bir özel bir şey yapmışlar, tasarım.
Çok güzel. Dörtlümüz var.
Yani diyelim ki arazide kaldın. Kaldığında 4x4 alıyorsun.
He.
4x4 modundayken bunu tıkladığında bir anda sıçrama yapıyor.
Çok güzel.
Sıçramayla daha hızlı bir şekilde oradan çıkabiliyorsun çamurdan.
Yani şu araca
Anlık güç aktarımı.
ekstra ekleyeceğin hiçbir şey yok. Bak dörtlüsü var. Modu var. Kornası hemen bakalım geçerli mi? Zaten bu araçla otobana çıkmak yasak ama E5'te kullanabiliyorsun. Bu arada resmi top speed'i 60 kilometre ama biliyorsunuz Türk milletini bir şekilde onları yükseltiyorlar. 100 kilometreye kadar şu an çıkıyor. Kornası da yeterli. Göstergesi şöyle bakalım abi. Zaten 4x4 ile ilgili ibaresi de var orada. Neyimiz var? Yakıt var. Hararet var. Modunu gösteriyor. Saat var. Su soğutmalı bu arada. Hani yani size de şöyle gösterelim abi yine. 4x4 olayını da gösterelim. Şu an iki çekerde. İki çekerdeyken arkadan çekişli 4 çekeri alıyoruz. Zaten ekranda da göster abi istersen abi. 4 çekeri geçti. Bir de böyle nedir abi? Diferansiyel kilidimiz var. Yani bildiğin offroad araçlarının o bildiğiniz pahalı araçlar var ya, onlarda olan her şey var. Buna bastığımız zaman diferansiyel kilitlendi. Bak şurada gösteriyor zaten. Diferansiyel kilidi şurada. Yani diferansiyel kilidi 4x4 burada tekrar söylüyorum. Yavaş var, ağır var, her mod var. Burada ayrıyetten in out yazıyor. Bu nedir abi? Bu nedir? Çeki demiri, vinci.
Vincimiz.
Vincin kontrolü. Vincimiz bu arada 800 kiloya kadar bir çekiş sağlıyor. Onu da gösterelim. Bu arada ledleri de yakayım. Ledler şu an yanıyor. Gündüz farımız, ledimiz yanıyor. Çeki demirimiz bu şekilde. Farları gösterelim. Yani bu şekilde çeki demirimiz var. İp yapmışlar. Çile çok gerekmiyor çünkü ağırlığı yani 8 kiloya şu ip çeker yani. Yeterli. Ama şuraya güzel bir kanca kullanmışlar. O güzel. Güzel yine böyle bir incelik yapmışlar bence. Güzel bir yine logomuz var. Yerden yüksekliği bence yeterli. Yeterli bir şekilde yerden yüksekliği var. Disklerin bir çamur koruması yok ama çok da sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çelik fren hortumları kullanmışlar. Çelik fren hortumları var.
Ön çantaya da bakalım. Bakalım neler alıyor bu ön çanta. Evet. Buraya ne koyulabilir? Yine bir ekstra halat koymak istersen, sonuçta 4x4 bir araç. Halat koymak istersin burada. Sularını koyarsın. Eldivenini koyarsın. Ya koyarsın da koyarsın. Zaten bir de arkaya bakalım. Bunlar aynı zamanda kilitlenebiliyor. Bunların fiyatı da ön arka. Fiyatı da ortalama 15.000 lira. Tabii şu an Mart ayının 2023 Mart'tayız. Yani fiyatlar değişiklik gösterebilir. Şöyle arkaya da gösterelim. Yine burada logosu var. Her yere logoyu koymuş. Güzel. Arkaya bak, buraya bir kask koyabiliyoruz. Buraya bir kask koyabiliyoruz. Böyle çantanı koyabilirsin. Burası daha büyük bir göz. Yani eğlenmek istiyorsan doğru adres. Yani tabii bunun daha şu an çok çok yeni bir araç bu. Uzun kullanım videosu değil bu. Bu ön tanıtımı, almak isteyenlere bilgilendirme diyebiliriz. Arka fren. Burada ön frenimiz var. Zaten otomatik. Bu şartlı bir motor, ATV motosiklet diyorum. Şartlı bir aktarması var. Debriyajımız yok. Otomatik. Şurada el frenimiz var. Zaten daha demin de gösterdim. Bunu boşaltıyor bu şekilde. Alarm verdi. Yani kontak takılı olmasa bile herhangi bir üzerine biri çıktı. Bunu kapattı diyelim. Hemen alarm veriyor. Güvenlik önlemi sebebiyle. Gazımız zaten burada. Böyle gaz çevirmemiz yok. Burada bir gazımız var. El freni yine burada. Ekstradan bir el freni daha var. Galiba. He? Nasıl yapılıyor? Şuraya mı takıyorsun? He, seviyeli. Güzel. İkinci bir el freni daha var. Yani çok dikkat edilmiş. Çok güzel. Beğendim. Burada yine ufak bir gözümüz var. Ufak yine böyle su, ruhsat gibi şeyleri koyabiliyorsun. Bu da güzel. Burada ufak farlı, en azından farı korumak için burada güzel kendi demirleri var. Bunlar da güzel. Arka tarafta led, onu da gösterelim. Arkada da çok güzel bir görsel var. Led yapmıyor. Frene bastığım zaman görelim bir de. Sinyalleri görelim. Bu arada anahtarı yine offroad koşullarına göre tasarlamışlar. Burası çamur, su vesaire pislikten korumak için yapmışlar. Güzel. Başka söyleyeceğimiz bunlar. Elcik korumalar yine üzerine geliyor. Yani bunu alıyorsunuz. Sadece çantaları alıyorsunuz ve biniyorsunuz. Başka ekstra hiçbir şeye gerek yok. Her yerde de CF Motor yazılarını yazmış, logolarını koymuş.
Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttuk. Motorumuz 625 cc tek silindirli. 600 tek silindirli. Hadi teste çıkalım. İyi mi abi?
Bu 400'ün tarlası manuel sürüş modu.
Daha çok ana yolu gibi mi?
Ama araziye gittikçe artık daha olsun diye, daha ağır, bir anda gaz yemesin diye o şekilde yapmışlar.
He.
Daha slow çalışıyor motor. Daha az gidiyor. Diğerinde tabii daha seri. Zaten gördüğünüz gibi. Biraz daha
Basayım mı?
gazı bırak, bas sen. Şimdi bas.
Aynen. Fark ediyor. Enteresan.
Mükemmel.
Aynen.
Bir sürü bir şeyler anlamıyorum. Bir sürü bir yerde bir şeyler. Onu takıyorum, bunu takıyorum. Onu oradan kapat, bunu buradan tak, bunu buradan kontağı kapat. Abi ne yapıyoruz biz burada ya? Bu arada aynalar da gayet güzel gösteriyor. Çok iyi ya. Arkadaşlar heyecan istiyorsan, daha çıkacağım, fazla param yok diyorsan, 4x4 alamıyorsan alıyorsun abi. Buraya alıyorsun. Alıyorsun, ondan sonra pat pat pat. Kaldın mı? Gücün mü yetmiyor? Hemen ne yapıyorsun? Çeki demirini bağlıyorsun abi ağaca. Çat çat çat, bak buradan bak. Çat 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 bir koyuyorsun. Bitti. Sadece bunu alıyorsun. Başka bir şey yapmana gerek yok. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.